Ay Yıldızlar Euro 2020 erken havlu attı. Grubu puansız tamamlayan A Milli Erkek Futbol Takımı gruptaki son maçında İsviçre'ye mağlup oldu. Euro 2020 A grubunda mücadele eden A Milli Futbol Takımı grubundaki son maçında İsviçre ile karşılaştı. Sahadan 3-1 mağlup ayrılan Ay Yıldızlar turnuvada puanla tanışamadan elendi. Maçın ilk dakikalarında etkili olan İsviçre 6. dakikada Seferovic ile öne geçti. Ceza sahası dışında topla buluşan Seferovic yaptığı düzgün vuruşla takımını öne geçirdi. 26. dakikada geliştirdiği atağı Şakiri ile gole çeviren İsviçre, Ay Yıldızlar önünde bu skorla ilk devreye önde girdi. İkinci yarıda gol için yüklenen Ay Yıldızlar aradığı golü 62. dakikada İrfan Can Kahveci ile bulsa da 68. dakikada İsviçre'nin 3. golüne engel olamadı. Maçta başka gol sesi çıkmayınca İsviçre sahadan 3-1 galip ayrıldı. Bu sonuçla milli takım turnuvaya erken veda ederken turnuvayı galibiyetsiz ve tek golle kapattı.